İnfaz yasasıyla ilgili olarak başından itibaren en net tavrı koyan biziz parti olarak. Dedik ki ne, hangi çalışmayı yaptıysanız, meclise ne getirecekseniz normalde bize ihtiyacınız yok ama ille de bizim de bu işin içinde yer almamızı istiyorsanız bir açık, şeffaf bir biçimde getirin ve kamuoyuyla paylaşın. Şimdi kadın e, konusu var. Ben ona e, yani özel bir dikkati olan bir e, siyasetçiyim. E, şimdi bütün e, ceza yasasında eş üzerinden tanımlanmıştır kadın konusu. Dolayısıyla e, yani bir adamın eşi iseniz e, daha yüksek ceza, size şiddet, bir kadına şiddet uygulanmışsa daha büyük ceza alıyorsunuz. Ama e, bir kadına, bir işte bakın bir kadına bağı olmayan, herhangi bir bağı olmayan bir erkek şiddet uyguladığı zaman bir erkeğin bir erkeğe olduğu gibi normal bir şiddet vakası gibi tanımlanmış.
Yanlış, yanlış.
Biz komisyonda eş tanımından çıkarıp kadın tanımı olsun diye bir önerge verdik.
İyi Parti olarak.
İyi Parti olarak yalvar yakar olduk ve bu reddedildi.
Hı.
Rize'de çok üzüldüm. Fındıklı AK Parti ilçe başkan yardımcısı Gamze Pala isimli bir kızımız cinayete kurban gitti.
Maalesef. Maalesef. Erkek vahşetine.
Evet, şimdi bu ne olacak? Allah rahmet eylesin bu kızımıza, mekanda cennet olsun. Şimdi katil kasten öldürme suçundan yargılanacak. Yeni düzenlemede Gamze katilin eşi olmadığı için kadın olması sebebiyle ağırlaştırma sebebi olarak kadın olması kabul edilmeyecek.
Böyle bir şey olabilir mi?
Dolayısıyla ağırlaştırılmış müebbet almayacak bu katil.
Hı hı.
Şimdi zaten başınız dertte olduğu için bir şey söylemiyorum bu insana. Dolayısıyla e, müebbet hapis alacak. otuz altı yıl ceza alıp otuz yıl yap, yatmak yerine otuz yıl ceza alıp yirmi dört yıl yatacak. İhal, tahrik vesaire gibi e, konular gündeme alınarak on beş yıla düşecek yatarı. Müebbetten süreliye döndüğü için iki bölü üç yatacak ve on yıl yatıp son bir yıl denetimli serbestlik olduğu için yani bu cani dokuz yıl sonra aramızda olacak.
Vah vah vah. Ya bir kadını öldürdü.
Evet ve Fındıklı'ya geri dönecek.
dokuz yıl sonra çıktı.
dokuz sene sonra Fındıklı'ya tabii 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 dönecek.
Bu yeni düzenleme nedeniyle.
Yani biz eş tanımı yerine kadın tanımı yapmış olsaydık bu kişi e, ağırlaştırılmış müebbet alacaktı. Şimdi ha erkek ha kadın normal bir e, cinayet şekliyle bakılacağı için e, müebbet, sadece müebbet alacak. O da oradan oraya oradan oraya okudum şimdi indirdim.
Çok kötü. Peki.
Şimdi bu bir zihniyet meselesi. İsmail Bey, biz nerede kaybettik biliyor musunuz?
Kadın konusunda hassas olan erkeklerle kadın konusunda mücadele eden kadınlarımız, biz e, ilk Rize Belediye Başkanı, AK Parti Belediye Başkanı açılım süreci söz konusu olduğunda açılıma maçılıma gerek yok. Her bir Karadenizli, Rizeli, Trabzonlu bir Kürt kadınını ikinci eş alsın, bu problem bitsin dedi. Bu ülkede bir Allah'ın kulu çıkıp sen ne diyorsun arkadaş demedi. Türkiye bir sahtekarlar cenneti. Bu zihniyete itiraz edilmedi. Meclis Başkan Vekiliydim. Hatırladığım kadarıyla en sert kınayan ben oldum. Siyasi kimlik olarak.